Kızıl gezegen Mars'tan ilginç görüntüler ve ilgi çekici haberler gelmeye devam ediyor. Özellikle Sharp Dağı yamaçlarında dolaşan Curiosity'nin Gediz Vadisi'nden gönderdiği son görüntüler oldukça esrarengiz. Tortul kaya katmanlarının üzerine serpilmiş gibi duran nispeten daha ağır ve koyu renkli düzgün kayalar bu haftaya damgasını vurdu diyebiliriz. Bu kayalar buraya nereden geldi? Henüz bilmiyoruz. Volkanik patlamalarla bir yanardağ ağzından mı püskürtüldü yoksa derin uzaydan Mars'a çarpan bir göktaşından mı savruldu henüz belli değil. Zamanla öğreneceğiz. Ama dünyaya daha ilginç bir görüntü düştü. O da küçük bir su yoluna benzeyen bu görüntü. Bu küçük dere yatağı rüzgarla aşınmışa benzemiyor. 1 milyar yıl boyunca göl olduğu tahmin edilen bu bölgede bildiğimiz sıvı su tarafından oyulmuş olma ihtimali oldukça yüksek. Üstelik suyun gezegeni son terk etme tarihine yakın bir zamanda. Gediz Vadisi'nin jeolojisi bizi bir süre daha şaşırtmaya devam edecek gibi görünüyor. Öte yandan Mars'ta tespit edilen metanla ilgili yeni bir gelişme var. 2012 yılından bu yana Mars'ın Gale kraterinde bulunan gezgin araç Curiosity, ilk günden bu yana metan gazı kokusu alıyordu. Bu keşif, gezgin araç tarafından gerçekleştirilen en şaşırtıcı keşifti. Dünyadaki metanın çoğu canlılar tarafından üretiliyor. Ancak bilim insanları Mars'ta mevcut veya eski yaşamın ikna edici kanıtlarını henüz bulamadılar ve bu nedenle orada metan bulmayı beklemiyorlardı. Ancak Curiosity'deki SAM ya da açık ifadesiyle Mars'ta numune analizi olarak bilinen taşınabilir kimya laboratuvarı, şimdiye kadar Mars yüzeyinde metanın tespit edildiği tek yer olan Gale kraterinin yüzeyine yakın bir bölgede gazın izlerini sürekli olarak tespit etti. Bilim insanları bunun muhtemel kaynağının yer altındaki su veya kayaları içeren jeolojik mekanizmalar olduğunu varsayıyor. Eğer hikayenin tamamı bu olsaydı işler oldukça kolay olurdu. Ancak SAM, metanın Gale kraterinde beklenmedik şekillerde davrandığını da buldu. Gaz kokusu geceleri ortaya çıkıyor ve gündüzleri kayboluyor. Mevsimsel olarak dalgalanıyor ve bazen normalden 40 kat daha yüksek seviyelere çıkıyor. Şaşırtıcı bir şekilde metan atmosferde birikmiyor. Avrupa Uzay Ajansı tarafından özellikle atmosferdeki gazı incelemek için Mars'a gönderilen ExoMars uydusu metan tespit etmedi. Yani bu kokuya Mars'ın başka hiçbir yerinde bugüne dek rastlanmadı. Metan gazının kaynağı konusunda bilim insanları farklı teoriler üretti. Dünyada canlı varlığını işaret eden bu gazın Mars'ta yerin hemen altında küçük kaya kırıntıları ve toprak karışımı diye tabir edilen Mars regolitinde oluşabilecek katılaşmış tuzun altında saklanabileceği öne sürüldü.
Daha sıcak mevsimlerde veya günün belli saatlerinde sıcaklık yükselip zeminin zayıflaması durumunda metan gazı dışarıya sızıyor olabilir. Daha ilginç olan şey ise yaklaşık 1 ton ağırlığındaki gezici araç toprak üzerinde ilerledikçe yere baskı yapıyor ve toprağın hemen altında birikmiş olan metan gazının serbest kalmasına ve Mars atmosferine çıkmasına neden oluyor. İşte bu hipotez metanın neden yalnızca Gale kraterinde tespit edildiğini açıklıyor. Zira burası Mars'ta bir robotun gezindiği ve yüzeyi deldiği iki yerden biri. Diğeri Jezero'daki Perseverance biliyorsunuz ama onda da metan gazı tespit cihazı bulunmuyor. O şu an Jezero kraterinde milyarlarca yıl önce gölü besleyen nehrin kurumuş yatağında ilerlemeyi sürdürüyor. Perseverance gezgini Jezero krater tabanından başlayan yolculuğuna batı cephesinde bulunan eğimli nehir deltası boyunca devam ediyor. Şimdiye kadar bölgedeki kayaları kronolojik olarak sıraladı ve inceledi, ayrıca örnekledi. Bu misyonun temel bilimsel hedefleri arasında Mars'ın geçmişindeki yaşanabilir ortamları karakterize etmek, Mars'ın jeolojik ve iklim tarihine ilişkin anlayışımıza katkıda bulunmak, potansiyel biyolojik imzaların araştırılması da dahil olmak üzere gelecekteki analizler için dünyaya gönderilecek örnekleri toplamak ve Mars'ın insan tarafından keşfedilmesine hazırlamak sayılabilir. Bu misyon çerçevesinde gezgin araç bugüne kadar 25 kilometrenin üzerinde yol kat etti. Dünyaya göndermek üzere Marslı kayalardan 24 örnek topladı ve bu sayıyı 38'e tamamlayacak. Aracın bugüne kadar dünyaya ulaştırdığı görüntü sayısı 650 bini aştı. Yoluna devam ederken geçtiğimiz aylarda pervanesini yere çarpıp kıran ve görevine son verilen yakın dostu Mars helikopterini de son kez görüntüledi. Mars rüzgarlarıyla savrulup dalgalar şeklinde biriktirilen ince kum tepelerinin birinin üzerinde, işte tam burada ebedi istirahatgahında dinlenirken görülüyor. Bu küçük robot Mars semalarında 72 kez uçtu ve kilometrelerce yol kat edip kızıl gezegende uçan araçlarla gezilebileceğini kanıtladı.